Merhaba arkadaşlar, ben Kerem ve bugün ucuza nasıl Minecraft Premium hesap alınır onu göstereceğim ve videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu arada yeni bir intro gördünüz. Ve video geçmeden önce bir şey söyleyeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. 1700 aboneyiz, 2000 olmamıza az kaldı. Beni destekleyebilirsiniz. Instagram ve Facebook hesabım aşağıda. Ve tavsiye ettiğim sitenin de açıklaması aşağıda, sponsorluk aldım, onları anlatacağım birazdan. Ve bu arada bir şey daha söylemeyi unuttum ama ne olduğunu unuttum. Aklıma gelirse söyleyeceğim. Gerçekten unuttum. Hatırlamaya çalışıyorum. Aklıma gelmedi de bu arada yeni kulaklık ve şey aldım. Mikrofon. Daha demin de kayıt aldım. Şey süresi dolmuş. Hatta göstereyim bakın. Burada konuştum falan. Neyse, onları birazdan göstereceğim. Şimdi ben öncelikle Anka Pazar'dan bir tane premium hesap aldım. Hatta önceden de aldım. Gerçeği söyleyeyim. 3-4 kere almıştım. Ama bir yıl içinde falan gitmişti. Şimdi dün bir tane aldım. Bir 2-3 saat geçti ve premium elimden gitti. Şifresi değişti hemen. O şekilde. Bence güvenmeyin diyorum Anka Pazar'a. Ve aklıma geldi <laughs> şimdi. Şurada şu tarafta herhalde anket olacak veya şurada. Şu iki taraftan bir yerdeki sağ veya sol köşede. Orada bir anket olacak. Minecraft videoları gelsin mi diye onu söyleyeceğim. Onun için bir anket yapacağım. Oradan ankette oy vermeyi unutmayın. Evet. Şimdi ben buradan altın paketi aldım dediğim gibi. Şimdi konuşma göstereyim size. Ben işte benim premium hesabımı verdiler. Burayı sansürlerim. E-posta ve şifreyi. Ben de işte sonra yazdım. Premium bugün geldi. Şifre değiştirdim. Şimdi yanlış diyor dedim. Merhaba, yazdığınız şifreyi hatırlamaya çalışın dedi. Ben de biliyorum zaten. %100 eminim şifreme. Bir şey bir şey e-posta sizde. O zaman geri alın veya bu sitede zaten iki kere değişme hakkı var ve bir pir aldık, o da bir günde gitti. Gerçekten ama ben alıyordum ve bir şey olduğu zaman geri veriyorlardı ve yazdığı cevap hesabının sorunsuz olarak teslim edildi görünmektedir falandır filandır. Eskisi kadar da ilgilenmiyorlar. Herhalde sayılar arttıkça artık takmamaya başladılar ve cevap vermedi. Siber suçlara başvurmayı düşünüyorum ama bilmiyorum. Paradan dolayı değil, sakınlıkla. 10 liranın o kadar önemi yok. 10 lira bulamayanlar da var ama olsun, neyse. Neyse, ben zengin değilim bu arada yani. Onu da söylemiş olayım. Neyse onu bunu geçtik. Tavsiye ettiğim site ucuzminecraft.com. Gerçekten hayatımda gördüğüm en iyi Minecraft Premium sitesi abi. %100 güvence ve bir şey olduğu zaman hemen mesela canlı destek var 7/24. Gece 1'de girseniz bile en fazla yarım saat içinde falan cevap geliyor. Ben konuştum bayağı bir. Mesela ben biraz önce videodaydım. Selam söyler misin? Robot olmadığını göstermek istedim yazdım. O da selam olsun efendim gülücük. Sonra teşekkürler kolay gelsin dedi. Ben de ben dedim, o da rica ederim efendim dedi. Biraz önce kayıt dediğim gibi gitti işte öyle. Belki burada bize yazarlar. Neyse. İşte artı 34.210 kullanıcı. Bayağı yüksek bir rakam. Evet, şimdi ben size premiumları göstereyim. Şöyle satın al diyelim. Evet. Demir paket var. İnnal ve kredi kartı ile ödeme var. Ayrıca mobil ödeme var. Mobil ödeme de güzel olmuş yani 10 kuruş fazla sadece. Demir paket sadece oyuna girebiliyorsunuz. Premium serverlara da girebiliyorsunuz ama şifrenizi, kullanıcı adınızı ve skinini değiştiremiyorsunuz. Bazen kendisi skin vermiş oluyor ama öyle yani işte. Her zaman da gelmiyor yani. Steve de olabiliyor, Alex de olabiliyor. Altın paket kullanıcı adı ve skin kostüm yani değiştirilebilen Minecraft hesabıdır. Fiyatı 14.90, mobille 20 TL. Bence çok uygun fiyat. Elmas pakette bu arada bu çalınmaya karşı korumalı kostüm. Korunmalı kostüm. Aynen. Skin ve nick değiştirebilen Minecraft hesabıdır. Yani bunda her şeyi değiştirebiliyorsunuz diye biliyorum. Şeyde değiştiriyordunuz herhalde. Şifreli e-postayı aynen. Ama altında yok diye biliyorum ya. Aynen. Dur bir saniye şunu bir inceleyelim. Elmas paketi. Aynen. Böyle hani güzel bir site. Bence abi mükemmel bir site. Zümrüt paket var. Bu paketi aldıktan sonra şanslıysan pelerinli bir hesabın olabilir. Rastgele gönderilir. Elmas paketin tüm özelliklerini taşır. Her şey değişiyor yani. Ucuz Cape Premium da var. Bu da yani işte pelerin oluyor. Pelerin alabilirsin. 49 lira. İşte bir de Far Cry diye bir oyun var. Hiç bilmiyorum. Belki yanlış okumuşumdur. Öyle. Burada işte single modda oynamaktan sıkılmadınız mı? UcuzMinecraft.com hesap satışı ile yeni maceralara yelken açmanızı sağlar. Hemen premium satın alın ve multi heyecanınıza siz de katılın. Üstelik piyasanın en ucuz Minecraft hesap satışları burada. İnnal kart ve ByNoGame kart ile Minecraft Premium hesap satın alabilirsiniz. Tüm kartlar da geçerlidir. Burada e-posta adresleri var. En geç 2 saat içerisinde yanıt gelir yani mail atarsanız. Bak burada numaralarını bile vermişler yani. %100 güvenebilirsiniz. Bana güveniyorsanız da güvenebilirsiniz.
Öyle bakın, burada bu arada şey de var, Steam Random Key. Bu Steam Random Key'de Steam hesabınız varsa mesela oyun istiyorsanız size rastgele oyun veriyor. Kötü çıkabilir ama iyi de çıkabilir, belli olmaz. VIP Steam Random Key'den daha güzel şeyler çıkıyor. Ama Steam Random Efsane Key alırsanız GTA 5, CSGO, PUBG bunlara benzer, daha da şanslı olabilirsiniz yani. Daha pahalı. Herhalde burada 10 liralık falan oyunlar geliyor. Burada 25 falan. Burada da 50 lira ve üstü oyunlar herhalde. Öyle geliyor diye düşünüyorum. Bakın burada yazdıkları şeyler var. Kullanım şartları falan. Hatta size göstereyim bakın. Premium satın alayım. Mesela al şunu. İninal kredi kartı. Bir de mobil ödemeyi göstereyim nasıl yapacağınızı. Evet, ilk başta buraya tıklıyorsunuz. Satın al diyorsunuz. Ondan sonra buraya adınız, soyadınız, TC falan filan giriyorsunuz. Ödemeye geç diyorsunuz. Şöyle. Şöyle yapalım. Şöyle. Yok desek. Gmail.com. Ödemeye geç. 0500 534. Şöyle bir şeyler sağladık. Ödemeye geç dedik. Evet. Şimdi buraya bir ekran geliyor. Burada işte kart numaranızı falan yapıyorsunuz. Sonra size bir sipariş numarası veriyor. Onu buradan canlı yardıma veya Gmail yazın. Herhalde öyle geliyordu bildiğime göre. Sonra premiumunuz sıkıntısız bir şekilde elinize geçiyor. Mobil ödeme için de buraya numaranızı yazıyorsunuz. Şöyle bir şeyler sağlayalım buraya da ileri diyelim. Bakın numarayı sağladığım için böyle bir numara olmaz için böyle diyor. Bunu da deyip buradan alabilirsiniz aynı bu şekilde. Sonra size geliyor yine. Evet, kapattım. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, aşağıdan like atmayı ve bildirimleri açmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay. Şifreli e-postayı aynen. Ama altında yok diye biliyorum ya. Aynen. Dur bir saniye, şunu bir inceleyelim. Elmas paketi. Aynen.
Böyle yani güzel bir site. Bence abi mükemmel bir site. Zümrüt paket var. Bu paketi aldıktan sonra şanslıysan pelerinli bir hesabın olabilir. Rastgele gönderilir. Elmas paketin tüm özelliklerini taşır. Her şey değişiyor yani. Ucuz Key Premium da var. Bu da yani işte pelerin oluyor. Pelerin alabilirsin. 49 lira. İşte bir de Far Cry diye bir oyun var. Hiç bilmiyorum. Belki yanlış okumuşumdur. Öyle. Burada işte single modda oynamaktan sıkılmadınız mı? UcuzMinecraft.com hesap satışı ile yeni maceralara yelken açmanızı sağlar. Hemen premium satın alın ve multi heyecanınıza siz de katılın. Üstelik piyasanın en ucuz Minecraft hesap satışları burada. İnnal kart ve ByNoGame kart ile Minecraft Premium hesap satın alabilirsiniz. Tüm kartlarda geçerlidir. Burada e-posta adresleri var. En geç 2 saat içerisinde yanıt gelir yani mail atarsanız. Bak burada numaralarını bile vermişler yani. %100 güvenebilirsiniz. Bana güveniyorsanız da güvenebilirsiniz. Öyle bakın burada bu arada şey de var. Steam Random Key. Bu Steam Random Key'de Steam hesabınız varsa mesela oyun istiyorsanız size rastgele oyun veriyor. Kötü çıkabilir ama iyi de çıkabilir, belli olmaz. VIP Steam Random Key'den daha güzel şeyler çıkıyor. Ama Steam Random Efsane Key alırsanız GTA 5, CSGO, PUBG bunlara benzer daha da şanslı olabilirsiniz yani. Daha pahalı. Herhalde burada 10 liralık falan oyunlar geliyor. Burada 25 falan. Burada da 50 lira ve üstü oyunlar herhalde. Öyle geliyor diye düşünüyorum. Bakın burada yazdıkları şeyler var. Kullanım şartları falan. Hatta size göstereyim bakın. Premium satın alayım. Mesela al şunu. İnnal kredi kartı. Bir de mobil ödemeyi göstereyim nasıl yapacağınızı. Evet, ilk başta buraya tıklıyorsunuz. Satın al diyorsunuz. Ondan sonra buraya adınız, soyadınız, TC falan filan giriyorsunuz. Ödemeye geç diyorsunuz. Şöyle. Şöyle yapalım. Şöyle. Yok desek. Gmail.com. Ödemeye geç. 0500 534. Şöyle bir şeyler sağladık. Ödemeye geç dedik. Evet. Şimdi buraya bir ekran geliyor. Burada işte kart numaranızı falan yapıyorsunuz. Sonra size bir sipariş numarası veriyor. Onu buradan canlı yardıma veya Gmail yazın. Herhalde öyle geliyordu.